Bir siyasi kriz de Yunanistan'da yaşanıyor sevgili seyirciler. Erken seçim konuşulmaya başlandı ülkede. Almanya'da döner fiyatları gündemdeydi. Yunanistan'da ise Türkiye ile ilişkiler, işte seçimi belirleyecek parametre bu olacak gibi gözüküyor. Hakan Turpçu Atina'dan karşımızda. Nedir bu Yunanistan'da yaşanan siyasi krizin boyutu? Erken seçim gerçekten gündemde mi?
Evet Coşkun Özen, şu an Yunanistan'da gündem siyasi kriz. Eski başbakanlardan Antonis Samaras Türkiye'ye karşı sert eleştirileri yüzünden İktidar Partisi Yeni Demokrasi'den hafta sonu ihraç edildi. Ve şimdi gündemde erken seçim ve yeni bir parti kurulması senaryoları konuşuluyor. Bu gitgide artık ete kemiğe bürünür hale geldi. Başbakan Miçotakis bu ihraç kararında parti içindeki muhalefeti kontrol etmek ve parti içindeki muhalefete bir anlamda gözdağı vermek için bu ihraç kararını aldığı söyleniyor. Bir yandan da tabii erken seçim olasılığı senaryoları var. Şimdi siyasetin eski toplarından birisi Antonis Samaras, eski Yunanistan'ın eski başbakanlarından birisi ve İktidar Partisi Yeni Demokrasi'nin de milletvekillerinden. Ama en önemli özelliği 2 yıldır süren Türkiye-Yunanistan arasındaki normalleşme sürecinin en sert düşmanlarından, en sert ifadelerle eleştiren isimlerin başında geliyor. Zaten de bu ihraç edilmesinin en önemli sebebi bu sert eleştirileri. Hafta sonu bir Yunan medyasına bir röportaj verdi Samaras, To Vima gazetesine ve bu röportajda Yunanistan'ı Miçotakis'i Türkiye'ye karşı fazla yumuşak davranmakla itham etti. Çok da ağır ifadeler kullandı verdiği röportajda. Ve Başbakan Miçotakis'e şu anki Dışişleri Bakanı Yorgos Gerapetridis'in Türkiye'ye çok fazla taviz verdiği için görevden alınması gerektiğini söyledi. Ama günün sonunda görevden alınan bir anlamda kendisi oldu. Sonunda kovulan o oldu. Hükümet sözcüsü Pavlos Marinakis hafta sonu bir açıklama yaptı. Kimseden vatanperverlik dersi alacak değiliz dedi Marinakis. Samaras hem Yeni Demokrasi Partisi'nden hem de parlamentodan ihraç edilmiştir açıklamasında bulundu. Bu kez tarih tekerrür etmeyecek dedi hükümet sözcüsü. Hükümet çoğunluğu Samaras olmadan yoluna devam ediyor. Bu sıkıntılı zamanlarda ülkenin istikrarıyla oynamaya kimsenin hakkı yoktur açıklaması yapıldı. Şimdi bu kez tarih tekerrür etmeyecektir cümlesinin arkasında başka hikayeler var aslında. Antonis Samaras'ın bir Miçotakis'le ilk kez çatışması değil bu olay. Şimdi filmi biraz geriye saracak olursak 1992 yılına. Samaras o zamanlarda da ülkenin Dışişleri Bakanı, hala o dönemde de bir siyasetçi ve bugünkü Başbakan Kyriakos Mitsotakis'e babası Konstantinos Mitsotakis ise baba Mitsotakis ülkede başbakan. O dönemlerde de 92 yılında da Samaras ile baba Mitsotakis arasında Yugoslav Makedonya Cumhuriyeti günümüzdeki adıyla şimdiki Kuzey Makedonya ile isim Anlaşmazlığı konusunda politika farklılıkları nedeniyle bir tartışma çıkıyor ve Baba Miçotakis Dışişleri Bakanı Samaras'ı o dönemde hem bakanlıktan alıyor hem de ihraç ediyor. Akabinde de Samaras peşi sıra kendisine takılan muhalif isimlerle beraber ayrı bir oluşumun gidiyor ve Baba Miçotakis'in başında olduğu Yeni Demokrasi'yi hükümetini deviriyor. Ve daha sonra da aradan geçiyor yıllar ve 2009 yılında Yeni Demokrasi'ye parti lideri olarak geri dönüyor Samaras. Şimdi hükümet sözcüsünün bu kez tarih tekerrür etmeyecek cümlesinin arkasındaki hikaye de bu. Ama bu hafta sonu yaşanan bu partiden ihraç olayında aslında daha da önemli mesajlar var. Başbakan Miçotakis 3 farklı cepheye 3 farklı mesaj gönderdi diyebiliriz Coşkun Özen. Parti içi muhalefete gönderdi ilk mesajınız. Ayağınızı denk alın, ben doğru bildiğim yolda ilerleyeceğim demek istedi. Parti içi muhalefeti kontrol altına aldı ve onlara bir gözdağı verdi. Çünkü Samaras gibi çok etkin siyasi isimler de var. Özellikle Türkiye'ye karşı politikalar gütmek isteyen parti içinde. İkinci mesajı bu ihraç olayında Miçotakis Türkiye'ye verdi. Yunan kamuoyunda çıkan ve sosyal medyada çıkan yorumlara göre. Türkiye'ye de her ne olursa olsun ben bu iki ülke arasındaki normalleşme sürecinin arkasındayım. Elimi her türlü taşın altına koyuyorum ve bu süreci baltalamak isteyen eski başbakan olsa dahi gözünün yaşına bakmam mesajı verildi bir anlamda bu hafta sonu yaşanan ihraç olayında. Üçüncü mesaj ise Yunan seçmenine ben bu yolda emin adımlarla ilerleyeceğim. Gerekirse erken seçime bile göze alıyorum, erken seçime bile gidebiliriz dedi. Evet, toparlamak gerekirse Coşkun Özen, Yunanistan'ın eski başbakanlarından Yeni Demokrasi Partisi milletvekili Antonis Samaras hafta sonu Türkiye karşıtı açıklamaları ve sert eleştirileri sebebiyle partisinden ihraç edildi. Şu an Yunan parlamentosunda 300 milletvekili var. 300 sandalyenin 155'i Yeni Demokrasi Partisi'nde ama partiden kopmalar olursa az evvel de bahsettik, erken seçimin yolu açılabilir. Biz de bu Yunan siyasetinde neler olacağını bu ekranlardan ilerleyen günlerde sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü sizlere bırakalım Coşkun Özen.
Evet, Yunanistan Başbakanı Miçotakis Türkiye ile ilişkileri normalleştirmekte, iyileştirmekte kararlı. Siyaseten bedel ödesem dahi bu yolda ilerleyeceğim mesajını vermiş ama Yunanistan'da da işler karışacağı benziyor. Erken seçim gündemde olabilirmiş. Hakan Turpçu bize değerlendirdi son gelişmeleri sevgili seyirciler. Bir seçimde Kırgızistan'daydı. Dün halk yerel yönetici